Evet, kış mevsimiyle ilgili haberlerimiz sürüyor sevgili izleyiciler. Hep karın, kış mevsiminde yağan karın olumlu ya da olumsuz etkilerini farklılıklarıyla ekranlara taşıyoruz ama çiftçiler, özellikle tarım ve hayvancılıkla ilgilenen insanlar Mart'ta da süren kar yağışı ve yağmurların da yağacağı beklentisi çiftçiye umut oldu sevgili izleyiciler. 2021 yılının kurak geçtiği Van'da kışın düşen kara, Mart ayında da düşen karın eklenmesi çiftçinin yüzünü güldürüyor. Çiftçiyi en fazla düşündüren konu ise mazot ve gübre fiyatları.
Mart'ta süren kar yağışı çiftçiye umut oldu. 2021 yılının kurak geçtiği Van'da kışın düşen kara, Mart ayında da düşen karın eklenmesi çiftçinin yüzünü güldürdü.
Tabii ki kar yağışı bir antibiyotik iğne gibidir yeryüzünde. Bütün canlılara, toprağa. Yani bir yağmura benzemez. Güzeldir yani kar.
Çiftçiyi en fazla düşündüren konu ise mazot ve gübre fiyatları. Türkiye genelinde olduğu gibi Van'da da 2021 yılı kurak geçti.
Azot, karda azot olduğunu söylediler. Üre gübresine faydası olduğunu söylediler. Gübreye tabii ki faydası oluyor mesela. Dönümüne 5 kilo atacağına daha düşürüyorsun.
Geçen yıl yaşanan kuraklık nedeniyle çoğu çiftçi istediği verimi alamadığı için sezonu zararla kapattı. Bu sene ise yağışlı bir kışı yaşayan Van, bahar aylarında da yağışlı geçecek gibi. Mart ayının son günlerine yaklaşırken kar yağışının sürmesi çiftçinin yüzünü güldürüyor. Bu kışın yağan ve Mart ayında da eklenen kar sağladığı görüntülerle gülümsetse de en fazla çiftçinin yüzünü güldürdü.
Bu zamana kadar ne kar vardı ne bir şey. Zaten kar yağmıyor kaç seneden beri kuraklık. Yani bu bizi en azından sevindirdi. Ya kar demek hiç bugüne kadar yağmadı desek yere var hani 3-5 seneden beri. Kuraklık vardı. Şimdi kar yağdı mı kuraklık da olmaz.
Ziraat odaları yetkilileri oda üye çiftçilerinin sezondan çok umutlu olduklarını söylediklerini belirtiyor. Yetkililer üretimle ilgili çiftçiyi en fazla düşündüren kısmın ise mazot ve gübre gibi sık sık zam gören girdi fiyatları olduğunu söylüyor. Van'daki ziraat odaları yetkilileri yağış anlamında iyi geçen sezon için girdi fiyatları göz önüne alınarak çiftçiye ek dersler sağlanması gerektiğini ifade ediyor.
Karın koruma özelliği var. Tabii ki bitkinin üzerini goynekliyor, örtüyor. Don kesmeden.